Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video normal PUBG Mobile videosu yapıyoruz. Arkadaşlar ben profil resmimi kız arkadaşımı koydum. Böyle güzel de kendisi. Evet arkadaşlar, kız arkadaşım değil, normal arkadaşız. Ben koydum ama envanterden şimdi küçük bir alıştırma yapacağız arkadaşlar. Ya alıştırma olmadan yapamıyorum arkadaşlar, oynayamıyorum. Biraz alışmam lazım. Alıştırma yapmam lazım arkadaşlar. Bu aralar rank da kasmıyorum arkadaşlar. Hemen şurada tüm sesimizi kapatalım. N4'ümüzü çekelim. Bayağı iyi oynuyorum yani. Oynuyoruz bu oyunu da. Şimdi biraz kıssam. Kısalım arkadaşlar, biraz sıkıntılı çünkü.
Team match, let's go.
Yani hem benim sesim gelmez hem de silah sesi.
The blue team has scored for the first time.
Bu sizin için AVM gelir mi arkadaşlar? Sizin için AVM gelir mi? Ay.
Kill!
Al size. Alın size. Aa! Öldüm, duvar arkası öldüm. Ama sizin için bir tane AVM attım arkadaşlar. Sizin için. AVM var ya, uğursuz ya.
Cover me! No mercy!
Sen beni M24'te öldür.
Reloading!
Gel bir de beni şey et yani. M24'te beni öldür. Gel de yani bende taramalı var, sen de M24 var. Hangimiz daha iyiyiz? Bence taramalı. Ne oldu lan?
Expired!
Ne oldu lan? La canım ilk sen sıktın, ilk sen sıktın.
Cover me!
Utan utan kendinden. Oha, ES7. Adam ES7. Birisi ES7 oldu. Nerede bunlar?
Target down!
Bir aldım. Onu da alabilirim. Ya ne oluyor ya? İlk kişi gelince sıkıntı oluyor. Bayağı iyi oynuyoruz ama. Oynuyoruz mu oyunu kardeşim? Sen beni yatarak beni vuramadın.
Clear! Reloading!
Bir tane bile at bari ya. Şimdi bunu da yatar.
Silah mı istiyor? Ay, o attı. Tamam yani. Bu oyuncular benim bulur hep. Bug'a girdim. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Dead!
Kafayı yedim.
Down! Cover me!
Adam bir saattir öldüremedi beni. Daha şimdi öldürüyor. Şuradan bir bomba yemezler mi? Bence 3 numara yiyecek.
Reloading!
Yok, 3 numara yemez. Çalamadım ki. Şuradan şöyle bir şey yapacağım. Aim koyacağız yani. Ay. Oha! 3 kişi, 3 kişi şaka ya.
Is in the lead.
3 kişi değil, 2 kişi. Adamlar ne pusucu be. Arap işte adamlar. Arap'ın tek. 7 kilim var. 10 kille çıkacağım ben bu şeyden. 10 kille.
No mercy!
Bu 8. Şimdi 9 olacak.
Clear!
Adam salağın teki. Olsun. Yapayım ben. Ölmek bilmiyorum kardeşim. 10 kille çıkacağım dedim. Tam da öldürdü ya beni. Ne şey bu ya. 3 kere adamı aldık ya. Lezil oldu adam. Lezil oldu. Nasıl? Yani nasıl yani? Nasıl 3 ES attık la yani. Ne bileyim, videodayım. Yalan atmayayım. 3 ES falan atmadım da. Yani şu kırmızılı var ya.
Killing spree for the blue team!
Ölmem yiyor. Ölmüyor. Bu 3 yaz. Niye kaymıyor lan bu? Kaymıyor. Zemzem suyuyla yıkanmış. Oha, adam nasıl ölmedi? Bayağı vurdum, 18 kere mi vurdum ciddi ciddi.
Şöyle kafa kafa kafa.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yok, kapı açarak ne bileyim. M249 mu? Olur olur.
Nice shot!
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Yeni çay çaldı hayvan oğlu.
Reloading!
Ya adam yanımda ya, yanımda ya. Harbi söyleyeceğim ben buna ya. Adam yanımda. M249 M249'u reloadluyorum. Adam tak diye öldürüyor beni.
Blue team victory.
Kesin birinciyim. Ne dedim arkadaşlar? Ben bu kill 10 kill değil. 2 şey varmış hayır. Yok abi. Şimdi arkadaşlar alıştırmamızı yaptık. İki kişilik şimdi mi kaçacağım? Birisi şey etmiş işte. Yok. Kabul etmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar limit açacağım. İki kişilik yapacağım. İki kişilikte zevk çıkıyor. Evet, hemen atlayacağım. Durdurdum. Arkadaşlar size yenmesi benden, oda kartı sizden arkadaşlar. Şimdi hemen birazdan lobiye girince size ID'mi göstereceğim. VS atmak isteyen varsa bana istek atsın arkadaşlar. Mutlaka kabul ederim. YouTube'dan geldim derseniz arkadaşlar, YouTube'dan geldim derseniz ben sizi tanırım arkadaşlar. Kabul ederim isteğinizi. Öyle yazın. ID'mi vereceğim ben size. Sizi oda kartınız varsa bana istek atacak. İstek atacağınız öyle çalışacağız. Bayağı kişi atladı. Ben bunları nasıl alayım ya? Abi kişi bu. Boçuk. Boçuk gel buraya. Annem. Gerçek adam. Gerçek gerçek. Aa, aç kapıyı. Vere vere. Şu silah ne işimi görür benim? Bence bir işimi görmez. M4 mü? Bence M4 bir iş görür. Hayır. Görmez mi? M4 bir iş görecek şimdi. Adam üstümde. Ha, üstümde. Şurada şurada.
Bot değil. Bot değilmiş bu. Bot değilmiş arkadaşlar bu. Ne yapayım? Allah'ım bitmiyormuş. Şuradan bir buna bir istek atan da. Bu bir kabul etsin. Ben bundan neler yapıyorum. Yani arkadaşlar ID'mi vereceğim size. Galiba bu video ne bileyim. ID'm böyle. 51 43 50 83 8 83 71 6. Böyle arkadaşlar. Hemen iki kişilik girmeyeceğim, bir kişilik. Başlattım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oy oy. Her yerim ağrıyor ya. Arkadaşlar. Çok sıcak havalar. Değil mi? Eritecek bu sıcak bizi ya. Değil mi? Evet arkadaşlar. Hemen bir yerlere root deyip ben buradan kaçmam. Ben buradan kaçtırırım adamları. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi hemen rootlanıp adamlar fight yapınca oraya bak, adamlar fight yapıyor şu anda. Aa, Türk. Helal be ya. Kim tutar seni aslanım? Bir silah vermiyor oyun ya. Ne yapayım ben bunu? Zaten mermisi de yok. Bot alsam mı? Gidip alayım şu M7'yi alayım ya. Yoksa oyun gene silah vermez. Belki de bot değil. Yani öldürsek bilmiyorum. Botçuk.
Neredesin? Help me please. Help me please. Neredesin? Ay. Ya işte arkadaşlar, silah olmayınca böyle. Keşke mermisi. Adam Türk ya. Adam Türk bir de arkadaşlar yani. Gel de buna niye sinirlenme? Sinirlen yani. Anlamıyorum ciddi ciddi. Türkler bizden neler ne istiyor acaba? Ministardan kaçmayacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Bu ministardan sağ çıkarsam like atın, abone olun. Ben sağ her zaman çıkarım bunu. Her zaman. Camperlar oluyor ama. Yani onlar çok. Bu bot değil. Bot. Silah mı buldun? Silah buldun mu? A, pompik değil. M7. Ben seni. Bak şimdi. İyi izle. M7'mizi çektik şimdi. Şuradan iyi lotla. Mermi falan. Şimdi şuradan yukarıya basıyorsun. Olay bitti. Şuradan şöyle. Şöyle. Bu adam burayı lootlamadı mı? Ne yapıyor o zaman bu? Adam topuk yapıyor.
Sakin. Canı da bir değil. Allah'ım. Bunlar ölümsüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Son bir kez bir minister orta binaya atlıyoruz. Ölürsek ölürüz. Kalırsak kalırız. Hemen son bir kez atlayalım. Hemen videomuzu durdurup Ministar'da buluşuruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. 3 kişi var. Ne yalan söyleyeyim, 3 kişi var. Orta binaya kaparlarsa ben buradan sağ çıkmam. Bence de sağ çıkmam bak. İyi izleyin arkadaşlar. Camper olacak. Pusucu olacak. Harbi manyak adamlar. Harbi diyorum. Bismillah, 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 bismillah. Takılı kaldım. Ne yapalım? Ya ne günlerimiz geçti biz bu pompikle ya. Yani oyun silah vermiyor. Ya bir silah ver. Şu AK'ye. Yani kaç. Yemedi mi? Hayır. Şimdi mi bakarsa. Pompalıyla da yargıda diyeyim arkadaşlar. Bu ayarlarla arkadaşlar, bu ayarlarla ben 2 4 parmak oynuyorum. Şimdi bir şey deneyeceğim. Allah'ım. İman gücüyle amin. Adam aşağı atlamış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bot gibi oynadım ben Ministar'da ya. Bu ne ya? Arkadaşlar camper var ya. Adam aşağı atlamış. O tavayı yiyecekti ya. Of ya. Adam aşağı atlamış. Ben de tavayla adama bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.